Başakşehir'de bir sitede yaşayan adam iddialara göre sürekli sarhoş olup kavga çıkartıyordu. Yine sitenin ortak alanında kavga çıkardı. Güvenlikler onu durduramayınca polisi aradı ancak polis de onu gözaltına almakta bir hayli güçlük çekti.
Alkollü adam siteyi birbirine kattı. Kimse onu duramadı. Polisleri görünce de kaçmaya çalıştı. Sitede kovalamaca yaşandı. O hareketli anların adresi Başakşehir'deki bu siteydi.
otuz yaşlarındaki o site sakini iddialara göre daha önce birçok kez alkollü bir şekilde sitenin ortak alanlarında kargaşa yarattı ve buna müdahale etmek isteyen güvenlik ekipleriyle de birçok kez kavga yaşadı ve güvenlik ekiplerine zorluk çıkardı.
Bildiğim kadarıyla biraz uyuşturucu bağımlısı bir çocukmuş. Oradan geçişlere izin vermedikleri için onun taşkınlığı. Bu bir değil yani daha önce de yaşandı.
Kimse onu durduramadı.
Güvenlik ekipleri alkollü site sakinini uzun süre kontrol altına alamadı ve gerilim her saniye arttı. Güvenlik ekipleri ve site sakinleri hemen siteye polis çağırdı.
O esnada bile gerilim devam etti. Site sakinleri hemen o anları kayda aldı.
Polisler siteye geldiğinde de anında tansiyon düşmedi. İddialara göre o site sakini gözaltına alınmamak için uzun süre direndi ve polislere zorluk çıkardı.
İyi yapmışlar bence, iyi de yapıyorlar. Çünkü çocuklarımız dışarılarda oynuyor. Gece vakti bayanlar evlerine dönüyor.
O genç zor da olsa gözaltına alındı. Sitedekiler rahat bir nefes aldı.